Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Lan'ın videosunu geçindik.
Videomuzda
Ondan sonra videoyu buraya getirdik.
geçirdik değil. Çekecek.
Merhaba.
Evet.
Ablam yılan oyunu oynuyor. Yılan oyunu nasıl oynadığını göstereceğiz.
Hı.
Getireyim. Arkadaşlar.
Şu.
Getireyim. Getireyim. Aa, yılan oyunu arkadaşlar. Başka. Aa, başka yok.
O döndürme değil.
Hangisi?
Buna döndürme yok. Geçin.
Merhaba arkadaşlar. Döndürme yokmuş onda. Biz de
Aynen.
döndürmedik.
Döndürme değil. Ha şöyle gösterebilirsiniz.
Bakın arkadaşlar.
Kamerayı oyuna doğru döndür. Böyle.
Oyuna doğru gönderiyor.
Tut.
Bakın oyuna doğru.
Tut Ece'nin, ben bırakacağım ha.
Oyuna doğru gönderdik. Arkadaşlar, bu videomuz azalmıştır.
Kazanmış değil.
Videomuzda.